Arkadaşlar merhaba, bu, bu videoda e, YouTube'da nasıl yorumları kapatabileceğimizi göstereceğim. Fakat bunu telefondan nasıl yapabileceğimizi göstereceğim.
Slowly kisses passing by the river.
Bunun için önce YouTube Studio'ya giriyoruz. E, indirmediyseniz indirin arkadaşlar. App Store'dan veya Play Store'dan indirebilirsiniz kolaylıkla. Girdikten sonra herhangi bir videomuzun üzerine tıklıyoruz. Tıklayayım ben. Kalem işareti var şurada paylaşın yanında, ona tıklıyoruz. Sonra gelişmiş ayarlara giriyoruz. Pardon, yanlış yere girdim. Gelişmiş ayarlara giriyoruz ve burada yorumları izleme kısmını kapatıyoruz. Yapacağımız bu kadar. Bitti. Ee, önemli bir duyuru da söyleyeyim arkadaşlar. Açıklamada Discord sunucusunu ben hep veriyorum. Gelmeyi unutmayın. Discord'da oyunlar oynuyoruz. Among Us falan oynuyoruz. Ee, Minecraft falan var. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Gelmeyi unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.